Üniversitedesin, artık sonlara yaklaştın, mezun olacaksın ve iş hayatında başarılı olmanın sırlarını arıyorsun. Tam olarak doğru yerdesin. Bu videoda başarının dört anahtarını senin için anlatıyorum. Sonunda da iki tane bonusum var. Değerli arkadaşım merhaba. Genç, profesyonel ve yaşam başlıklarında seni Türkiye'nin en iyi eğitmenleriyle buluşturduğumuz Deniz Akademi kanalına hoş geldin. İsmim Tankut. Bugüne kadar iki binden fazla profesyonel eğitim verdim. beş binden fazla gence kariyerleri için destek oldum. Şimdi de hazırsan kariyerinde başarılı olmak için neler bildiğimi sana anlatmaya geldim. İşim gereği çok fazla genç ile sohbet etme ve sorularını yanıtlama şansım oluyor. Tartışmasız en çok duyduğum soru başarılı olmak için ne yapmalıyız? Dört maddem var. En önemliyi en sona bıraktım. Bunlardan ilki kendini iyi ifade edebilmek. Kendini iyi ifade edebilmenin altında pek çok alt başlık sayabiliriz. Sözlü ve yazılı olarak derdini iyi anlatmak, nerede nasıl konuşacağını bilmek, gerektiğinde az ve öz, gerektiğinde ise detaylı anlatabilmek, güzel sunumlar hazırlamak, bunları güzel sunabilmek ilk aklıma gelenler. Peki nasıl olacak? Elbette eğitimler alabilirsin. Mesela bu konuda kanalda Özlem'in videoları var. Bir göz at derim. Ama en önemlisi bolca pratik yapmalısın. İnsan bu konuda ne kadar çok kilometre yaparsa kendini o kadar iyi ifade eder hale geliyor. İkinci madde. İngilizce. Kendini iyi ifade etmek için sadece bir dil asla yetmez. Bunu İngilizce'de yapmalısın ve etkili yapmak zorundasın. Henüz halletmediysen şu İngilizce meselesini bir hallet lütfen. Zira rekabet çok. İngilizcen anlıyorum ama konuşamıyorum seviyesindeyse maalesef diğerlerinden geridesin. Şöyle dediğini duyar gibiyim. Tankut ya bundan kısa bir süre sonra takacağız kulaklıkları kulağa, karşımızdaki konuşacak, biz de otomatik olarak tercümeleri dinleyeceğiz. Haklısın, anlıyorum, doğru. Elbette olabilir bu ama dünyadaki literatürün hala çok büyük bir kısmı İngilizce. İleri gitmek istiyorsan, kendini geliştirmek istiyorsan, araştırmak, öğrenmek peşindeysen İngilizce meselesini mutlaka çözmelisin. Gelelim üçüncü maddeye. Veri okuryazarlığı. Evet, çağ değişiyor. Duymuşsundur, veri yeni petrol diyorlar. Artık ben de veriyle ilgili bir bölümde okumuyorum deme şansın kalmadı. Sadece ekonomistlerin, data scientistlerin, yani veri bilimcilerin, mühendislerin alanı değil data. Her meslek, her grup veriyi anlamak, veri okuryazarlığına sahip olmak zorunda. Veriyi yorumlayamayanların, okuyamayanların yeni dünya üzerinde asla yeri kalmadı. Peki ne yapacaksın? Ben kendi adıma Excel başta olmak üzere S Q L öğrenmeni tavsiye ediyorum. Sadece S Q L yeterli değil. Tabii ki Power B I gibi veri görselleştirme tool'ları, veri okuryazarlığı eğitimleri alabilirsin. Aynı zamanda şu an için Python çok moda, mutlaka bakmalısın. Ama programlama dilleri çok hızlıca değişebiliyor. Dolayısıyla gelecekte ne olur? Gelişmeleri de takip etmeyi ihmal etme. Gelelim son maddemize.
Öğrenme çevikliği. İş hayatı büyük bir devinim içerisinde. Hepimiz her gün yeni konularla, yeni rollere bürünüp yeni sorunlar çözüyoruz. Böyle bir ortamda hızlı adapte olanlar, hızlı öğrenenler ayakta kalacaklar. Belki de en önemli kavramlar unlearn, yani öğrendiğimizi unutmak ve relearn, yeniden öğrenmek haline gelecek. Bir genç arkadaşımla mülakat yaptığımda aradığım en önemli kıvılcım öğrenebilirim, öğrenmeye istekliyim hali. Artık kişisel öğrenmenin bu kadar gündemde olduğu, öğrenici kontrolünde içerik tüketiminin popüler olduğu dünyada kendini diğerlerinden daha hızlı geliştirebilenler kazanan olacaklar. Peki nasıl? Elbette bunun da yolu var. George Hallenbeck'in yazdığı Learning Agility, Öğrenme Çevikliği kitabında insanları öğrenmeye zorlayan on beş deneyimden bahsediliyor. Bunlar şu şekilde: krizler, hissedarlar, etik sorunlar, hatalar, farklı kültürler, kariyerde geriye gidiş, zor insanlar, geri bildirim ve koçluk, eğitim ve sertifikalar almak, yöneticilerimiz, sorun çözmek zorunluluğu, üstüne yüklenen yeni sorumluluklar, yatay geçişler, yeni inisiyatifler yani iş kurmak gibi şeyler ve tabii ki iş dışında liderlik edebileceğiniz kişisel deneyimler kazanmak. Peki bunlardan hangisi önemli dersen bence yeni sorumluluklar almak, sorun çözme sorumluluklarına girmek ve yeni inisiyatiflerde görev almak çok da önemli. Çünkü bunlar bizi konfor alanımızdan dışarıya çıkarıyor. Bize yeni deneyimler ve yeni öğrenmeler sağlıyor. Peki ne yapabilirsin? Ne öneririm? Arkadaşlarınla üniversitede startup kurabilirsin ve yarışmalara başvurabilirsin. Bir sivil toplum kuruluşunda başvuru yapıp gönüllü olup roller alabilirsin. Kendini bilmediğin bir ülkede yurt dışı bir deneyimle geliştirebilirsin. Önemli olan konfor alanından dışarıya çıkmak. Ne kadar çok şeyi, ne kadar farklı şeyi denersen adaptasyonun, öğrenme çevikliğin o kadar artacak. Bütün bu dört maddenin yanında iki tane de bonus ekleyeceğim. İyi takip etmek ve çok çalışmak. Başarıya ulaşman için sana verilen işleri alıp götürmen lazım. Takip etmelisin, sonlandırmalısın. Ama sonuç almak güzel de temiz, kaliteli ve güzel şekilde bitirmek de önemli. Bunun için de çok çalışman lazım. Hem çok çalışmalısın hem de akıllıca çalışmalısın. Başarının çalışmadan geldiği bir dünya mümkün değil. Özetlemem gerekirse, diğer üniversitede yaşıtlarından daha ileride olmak için ne yapman lazım? Kendini çok iyi ifade etmelisin, sunumlarını geliştirmelisin. İngilizce'de sorunun varsa bir an önce çözmek zorundasın. Veri okuryazarlığını arttırmalısın ve en önemlisi öğrenme çevikliğini de arttıracak şekilde kendini zorlamalısın ve yeni deneyimlere yelken açmalısın. Üniversite hayatını bu şekilde geçirirsen iş hayatında da başarılı olacağından şüphem yok. Değerli genç arkadaşım, eğer anlattıklarımı beğendiysen, bu adam boş yapmıyor diyorsan diğer arkadaşlarınla bu videoyu paylaşmayı unutma. Hocam iyi anlatıyorsun da o iş öyle değil demek istiyorsan yorumlara mutlaka fikirlerini bekliyorum. Ve tabii ki henüz hala üye olmadıysan Deniz Akademi kanalına abone olmayı da ihmal etmemelisin.